Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz <laughs> abi?
Abi ne yapıyoruz abisi?
Bugün Elif bize sorular soracak. Elif veya sen bilmiyorum ama.
Hayır, ben söyleyeceğim. Sadece Elif cezanızı kesecek.
He.
Elif çok rahat ol, tamam mı?
Oo. Ne kadar da mutlu. <laughs>
Yani evet, çok rahat ol. Yani şöyle batır kafalarını,
Bendeler.
Hayır ya.
bir iki saat kalabilirler.
Oo. En sevdiğim.
Metin Ali, Yunus Emre, benim çocuklarım bir de suyu çok seviyorlar.
Hayır.
Ya seviyorsun suyu.
Seviyorum ki ben. Vallahi seviyorum.
Tamam, hadi bakalım.
Boğunca da öyle söyle, tamam mı? <laughs>
<laughs> Kafanı batırdığında da öyle söyle. Elif abla öyle söylersin.
Ya.
Şimdi arkadaşlar biz bugün acımasın Elif.
Şimdi acımaz bize de.
Acımak yok.
Vallahi ben bugün zaten sinirliyim onlara.
Evet, bugün çok yaramazlık yapmış ikisi de. Cezalılar zaten. Şimdi başlayacağız. Elif, biz evimizin enlerini batıracağız, tamam mı?
Oo.
Bizim evimizin çok enleri var.
Kesin bana oynanacak hep.
Değil mi Metin Ali?
Ya en çok benim kafam inecek ya.
En akıllı bir şey diyeceğim. En akıllısı derse.
En akıllı Elif, ikisini de batır. <laughs> Bazı şeylerde Elif.
Ben. En akıllı ben.
<laughs> Emre, Metin Ali kenara çık, Elif abla kafasını batırsın. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Elif, ben söyleyeceğim, tamam mı sana? Zaten onlar kendilerini bilirler evimizin enleri hangileri ise, tamam mı?
Allah'ım sana.
Gülmeye başlar.
Yo. Alakası.
Şimdi Metin Ali tetikte bekliyor. Güzel şeylerden başlayalım mı?
Hayır. <laughs>
<laughs> Güzel şey deyince niye üstüne alındın Emre? <laughs> Evimizin güzel şeylerini söyledim, hemen üstüne alındı.
Hayır, hayır, hayır ya.
Şimdi evimizin en çalışkanı. Evet. Batır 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 batır. Emre. Emre. Aa! Nasılsın anneciğim çalışkan olarak?
Oo, mükemmel. <laughs>
<laughs> Şimdi sırada. Evimizin en dağını.
Dur ya. <laughs>
Ah! Batır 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 batır. Elif batır, Elif batır. Oo süper. Hadi bakalım. Evimizin en mızmızı. Batır batır batır. <laughs> Elif bakalım. Metin yeter, kaldır kafanı. <laughs> Metin.
Ben daha çok kaldım.
Süpersin. O, batırma evi, batırma batırma. Yavaş yavaş yavaş. Oğlum kafanı fazla uzağa götürme, fazla uzağa götürme. Şöyle bak, abin orada bekliyor. Sıradakini kafasını batırmak için. <laughs> Şimdi evimizin en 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 hızlısı.
Metin bir bekle beni, ben yapayım ya.
Evet, Elif abla yapacak. Sen yapmayacaksın.
Benimki çıkmıyor Metin. <laughs>
Metin Ali. Metin Ali.
Bilerek bir de benden fazla duruyor benim batırdığımdan.
Metin Ali bana bak. Bana bak. Oğlum mahvettin üstünü. Bir saniye dur, bana bak. Bak Elif abla senin kafanı batırıp çıkaracak, tamam mı?
Hayır, uzun kalsın biraz.
Oğlum havuz değil, oğlum havuz değil. Sen iyice hoşuna gitti.
Hayır, rahat oluyor.
Rahat, tamam.
Metin ceza bu. <laughs>
<laughs> Ceza sonra batırırsın. Şimdi Evimizin en yavaşı.
Yavaş yavaş batırayım Emre seni.
Şöyle yavaş yavaş batır. Tamam. Oğlum kaldırın. Nasıl hoş? Bu nasıl bir ceza? <laughs> Anneciğim tamam tamam kaldır.
Evet, bu hiç hoş bir ceza olmadı. Hadi hadi.
Böyle hoşla. Tamam kaldır Emre, Emre.
Su içiyor.
Şimdi sıradaki evimizin nesi?
Aa,
Evimizin en düzenlisi.
Kim? Bir dakika, kim? Ben?
Evet.
Metin mi düzenli?
Metin daha düzenli ki. Ah, <laughs> tamam.
Aa!
Tamam. <laughs> Şimdi evimizin en nesi diyelim şimdi Elif.
Tükürdün hep.
aa, bana gelecek.
Hayır bilmiyorsun. Evimizin
Yerin.
en dağınığı.
Dedik ya onu.
Hayır düzenliyiz yaptık seni.
Ne güzel bir
Aa!
Aa,
<laughs> Emre süpersin. Şimdi sıradaki.
Yaramaz diyecek kesin.
Yaramaz mı? Bizim evimize yaramaz mı var?
Aş.
Bizim evimize yaramaz mı var?
aşk olsun Metin.
Bizim evimize. Hadi bakalım. Elif bizim evimizin en yaramazı. Hadi bakalım. Hadi batır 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 batır.
Çıkarma çıkarma.
<laughs> Elif hadi. Hadi kaldır kaldır kaldır. <laughs> Aa, tamam tamam.
Aa!
Sıradaki evimizin. Oğlum biraz kafalarınızı kaldırsanıza yüzünüzü göremiyorum şu. Emre gözünü aç.
Ben kendi önümü görmüyorum.
Gözünü açarsa.
Tamam, gözünü açabilirsin.
Ama gözünü aç aç aç. Aç bir gözlerini anneciğim.
Ben açtım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Aa, çok güzel.
Şimdi söyleyeceklerimi siz kendiniz yapın, tamam mı?
Ha,
Bakalım kim kendine neyi yakıştırıyor, tamam mı Elif? İzleyeceğiz bakalım.
<laughs> en çok çalışıyor.
<laughs> Bizim evin
Allahu Ekber.
anneyi en çok kim seviyor? Vay. Tamam kabul ettim kabul ettim. <laughs> Kabul ettim.
Tamam.
<laughs> Emre kabul et.
Tamam, bitti bitti.
Ha, bu kadar aşk yeter bu kadar.
Ben bir şey yapamıyorum ki.
Tamam. Emre şu anda Emre gitti galiba. Emre.
Ben nefesimi tutamıyorum.
Emre Emre Emre.
Ben daha çok seviyorum.
Ben nefesimi tutamıyorum ki.
Tamam. Ama zaten önemli olan bastırıp kaldırmak. Batırıp kaldırmak şöyle. Babasını en çok kim seviyor? Tamam. Emre sen sanki burnunu sokuyorsun. Ağzından zaten nefes alıyorsun baksana. <laughs> Ne yapıyorsun? Balık balık Elif balık. Tamam. Tamam. Evet ikiniz de babanızı çok seviyorsunuz. Aa, şimdi ne yapalım? En çok kim neyi seviyor? Metin Ali. Aa, çok yaşa.
Futbolu. Futbolu.
Futbolu.
En çok saygılısı.
Aa, geldi geldi aklıma. Metin Ali. En güzel top oynayan. Emre sen top mu oynuyorsun?
Evet.
<laughs>
Emre ben top oynadığını görmedim daha.
Abi sen top mu oynadın?
Şu anda öğrenmiş olduk Elif. Emre'nin çok güzel futbol oynadığını daha yeni öğrendim arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte öğrendim. Çok güzel oynuyormuş. Şimdi Metin Ali.
Ne?
İyisin. Şimdi bakalım sıradaki ne olsun peki? En çok ne yapalım şimdi? En hızlı koşan.
Yaptık.
Dedik en hızlısı.
Koşan koşan.
Anne hızlıyla koşan.
Aynı mı? Tamam, şimdi sıradaki ne olsun? Şimdi sıradaki ne gelsin?
Ne gelsin?
Evimizde en çok yemek seçen. Derin bir nefes çek. Batır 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 batır. Evet, kaldırabilirsin. Bu kadar.
<laughs> Suyu da seçti. Neresi pis falan.
Şimdi en çok yemek yiyen. Aa, evet, sen de yiyorsun.
Ben yemiyor muyum en çok?
Sen de batırabilirsin. Şimdi son bir soru soracağım size. Gerçi son olmasın ya. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş Metin.
Metin her yerini ıslattı.
Sıradaki soru, sıradaki soru geliyor.
Allahu Ekber.
Düz durun durun, kaldırın kafalarınızı. Bizim evimizde en çok yardımsever kim? Emre sen? Aa, ben burada Elif.
Dert. <laughs>
Elif ben bugün yeni yeni şey...
Ben de yeni yeni şeyler öğreniyorum.
Aa, Metin battı battı battı.
Metin, burayı sen top... Metin! Üstümü de ıslattı.
Metin Metin yavaş. Bugün arkadaşlar yeni yeni şeyler öğrendim çocuklarım hakkında. En yardımseveri kimmiş?
Ben.
Yunus Emre'ymiş.
Ben.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yunus Emre top da oynuyormuş.
Evet, Yunus Emre top da oynuyor başka. Yunus Emre bir şey söyleyeceğim şimdi. En son soru geliyor. Final. Kafanızı kaldırın. Gözlerinizi açın. Bana bakın. Bakalım. Peki en çok Elif ablayı kim seviyor? <laughs> Ay, siz kararsızdınız biraz.
Allah kendine helal.
Meto?
Metin seviyor ama bak böyle yapıyor işte.
Emre?
Eh.
<laughs> Metin Metin Metin.
Bitti. Bitti, ben yokum.
Tamam, çok. Ay bitti.
Ben yokum, bitti benim için.
Evet, Elif başta söylemedi o yüzden. Metin Ali Elif kabul etmedi Elif abla.
Bana ne?
Ne kabul etmedi.
Ah gözüm.
<laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir ıslak videonun daha sonuna geldik.
Abo. <laughs>
Heh. Aa, sen içtin mi? Ay Emre yapma. Oğlum yapma, ıslattınız beni. Ay kusacağım.
Ya midem bulandı.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ay midem bulandı Metin Ali.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ya iğrençsin ya.